Arkadaşlar Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Total Futbol'da yine bir paket açılımı videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar hem İspanya Ligi'nin en iyi oyuncuları var şu anda. Sezonun en iyi oyuncuları var. Ve aynı zamanda Ballack kartı var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Efsaneler sırayla Total Futbol'a gelmeye başladı. Ballack da onlardan bir tanesi. Görüyorsunuz burada da İspanya Ligi var. İspanya Ligi'nde işimize yarayabilecek Vinicius, Rodrigo kartı var. Belki Militao'yu kullanabiliriz. Duruma göre arkadaşlar. Onu da şu şekilde bir karşılaştırma yaparsak elimizdeki Militao ile şöyle takım uyumu bonusunu çıkart. Seviye nitelikler diyelim arkadaşlar. İki oyuncunun da 90 seviyedeki halini görelim. Yani baktığımız kadarıyla arkadaşlar 2 top kazanma, 4 defans farkındalık farkı falan filan. Yani aman aman bir fark yok arkadaşlar ama tabii ki etten duvar özelliği var açabilirsek. Bunları yapmak çok zor evet ama yani gerçekten hani şutları engelleyebilecek kapasitesi var oyuncunun. Vinicius'a bakıyoruz. Durmak yok var arkadaşlar. Bunu gösteriyor muydu? Gösteriyor. Durmak yok. Vinicius böyle güzel bir çalım atabiliyor rakibe. Ama aynı zamanda hani bizi cezbeden burada Vinicius'un forvetle oynayabiliyor olması sarı. Rodrigo'da da şöyle bir şey var. Rodrigo santraforda yeşil oynuyor arkadaşlar ve süper çeviklik özelliği de Rodrigo'da mevcut. Bunları arkadaşlar rotasyonda kullanabiliriz. Şimdi bende 10.000 TF var. 897'sini bırakacağım. 5000 buraya 5000 buraya harcayacağım arkadaşlar. Hemen isterseniz İspanya'dan başlayalım bakalım bir şeyler gelecek mi? Burayı geçtik. Burada Zakaryan geldi. Bir tane daha tekli arıyoruz. Ve yine Zakaryan geldi. 990 TF'ye %30 ihtimalle siyah veriyor. Haydi bakalım arayalım arkadaşlar. Buradan 5 arama yapacağız. Evet, Juan Jordan, Gonzalez ve İspanya. Kim geldi? Orta saha geldi. İspanya'dan orta saha. İspanya'dan orta saha. Rodri burada var mıydı? Acaba var mıydı? Rodri'nin böyle bir euro kartı var mıydı? Muhtemelen var zaten. Yani kullanacak arkadaşlar. Şimdi Rodri çok güzel bir kart. Şu an Rodri gelmedi zaten de. Takımımda hani takım etkisine uymayan bir oyuncu. Yine de kullanılabilecek bir oyuncu. Evet, Joao Felix olduğunu gördük arkadaşlar. Siz de gördünüz. Felix'in 2024 kartı geldi. Yani şu adam şu 84 ratingden bir kurtulamadı. Hala 22 yaşında mı lan bu adam? Bu çocuk niye büyümüyor arkadaşlar? Hala 22 yaşında olması şaşırttı beni. Evet, Kekik. Adam ismi bak, Kekik. Sergio Roberto, Januzaj, Joan Jordan ve İspanya.
İspanyol defans. Kim geldi abi? İspanyol defans bir Carvajal kartı. Yok, Nacho. Başımızın belası bizi bırakmadı arkadaşlar yani. Gerçekten. Bizi bırakmadı. Fullense var ya hiç sırıtmayacak bir kart. Hani kadrosu çok iyi olmayanlar için fullenebilir yani. Ve onu daha arıyoruz. Zakaria. Gudelj. Kekik. <laughs> Erik Lamela. Vay be. Oo, 87'lik Fransız geliyor. 87'lik Fransız geliyor. Kim olduğunu tam anlamıyla göremedim. 87'lik Fransız kim var? Bir forvet oyuncusu kendisi Ousmane Dembele arkadaşlar. Manyak bir kart. Hız açısından. Yani sonradan oyuna sok tamam Fransa kullanıyorsan. Yani dağıtsın gitsin öyle bir adam. Lan mouse'um nereye gitti? Hah, bulamadım ya. Arkadaşlar öyle sonradan sok oyuna girsin koşsun dursun deli dana gibi yani. Öyle bir adam. Evet. Kek'ten arka arkaya iki tane gelmesi. Brezilya forvet. Arkadaşlar Vinicius mu Rodrigo mu? Göremedim. Vinicius mu Rodrigo mu? Vinicius mu Rodrigo geldi. Olsun olsun. Arkadaşlar istediğimizi aldık. Rodrigo kartı yedekte forvet hattında ileri hatta kullanabileceğim bir kart kendisi. Fena bir kart değil arkadaşlar. Görüyorsunuz özellikleri de fena değil. Yani biraz dayanıklılığı düşük tabii ki. Biraz fiziksel mücadele düşük. O zaten kanada inip içeriye doldurabilecek bir oyuncu. Evet İspanya. İspanya orta saha. Euro kart. Euro kart. Kim olabilir? Yani Rodri bize gelmiyor zaten. Bu arkadaşı bilemedim ben. İspanyol orta saha ve Nico Williams. Evet kendisinin de bu sezon arkadaşlar Nico Williams'ın da yıldızı parladı. Onun da driblingi ve hızı çok iyi. Gerçekten patlama gücü olan bir oyuncu. Yeni başlayan kardeşlerimizin kullanabileceği bir oyuncu. Şimdi kaç oldu? Evet arkadaşlar 3 tane daha arayacağım. 3 tane daha arıyoruz buradan. Haydi bakalım. Bir de Vinicius'u bulursak. Yani kanatlı oyun ben oynayamıyorum biliyorsunuz. Oyuncu olmadığı için elimde. Belki kanatlı oyun da oynayabiliriz arada. Arda Güler. Arda'nın arkadaşlar 81'lik kartı varmış. Yeni gördüm. Orta saha geliyor. Orta saha geliyor. Orta saha kim geliyor? Milletin az önce dikkat etmedim. Tam anlamıyla göremedim. Kim geliyor orta saha? Kim geliyor? Ve arkadaşlar bu Sevilla'da Galatasaray'dan giden eleman değil mi? Evet Fernando. Fernando 83 rating. Kötü bir kart. Arda Güler'in 81'lik kartı var. Çeşit çeşit kartı var çocuğun. Portekiz forvet Euro kart.
Felix. Felix olması lazım. Bu da Felix olabilir. Evet. Joao Felix. Burada 85 yapmışlar. Yaşı 23. 23 <laughs> yaşına girmiş artık. Erik Lamela. Kekik. Yani 50 tane kekik çıkarttık. Evet. Arda Güler geliyor. Arda Güler Euro kart. Arda Güler arka arkaya çıkarttık arkadaşlar. Arda Güler'in çeşit çeşit her kartını çıkarttık herhalde. Görüyorsunuz Arda'yı. Yani şu Rafa Mir, Kekik ve Lamela'dan yani bayağı çok çıkarttık. Haydi bakalım bir Vinicius verir misin? Gudelj, Sergio Roberto, Montiel ve 86'lık bir İspanyol geliyor. Atlayabiliriz. Sergio Busquets yaşayan bir ölü diyebiliriz arkadaşlar. Sergio Busquets de 33 yaşında hala Barça'da mı bu adam ya? Oo, yüzünü bu arada efsane yapmışlar arkadaşlar. Vallahi taş gibi olmuş. Aşırı benzetmişler. Evet, İspanyol. Orta saha Euro kart. İspanyol orta saha Euro kart. Biraz öyle geçebiliriz. Yine aynı oyuncu. Yine aynı oyuncu geldi arkadaşlar. Bu kardeşimizi de biraz benzetebilirsiniz. Saçlarını şöyle yapabilirsiniz. Çok daha tatlı olur. Nico Williams. Biraz daha yıldızı parlasın. Yüzünü yaparlar iyice. Evet. Evet. 83'lük gördüm. İspanya 83. Gösteriyor biraz. Ucundan ucundan. Balde geldi arkadaşlar. Balde. Evet, bu da çok genç bir oyuncu. Çok genç bir oyuncu arkadaşlar. Şu an 19 yaşındadır. Bu da 19'a girmiştir. 2023'teki kartı 93 hız, 90 hızlanması olan bir oyuncu arkadaşlar. Kısa pas, uzun pası, driblingi fena değil. Defansif olarak da idare eder. Yani bence Barça için kullanılabilecek bir kart. Ben tercih ederdim sol bekte. Açık konuşmak gerekirse. Bir hakkımız daha var. Buradan bir daha arıyoruz. Bir daha arıyoruz. Haydi bakalım. Joan Jordan ve İspanyol geliyor. Göremedik. Kaçlık kart oldu? Euro kart. Orta saha ve yine çok çıkardığımız kartlardan biri. Zubimendi değilmiş. Çok çıkardığımız kartlardan biri değilmiş. İlk defa gördüm. Gonzales, İspanyol. İspanyol forvet. İspanyol forvet Joselu. Ya bu İspanyol oyunculardan sıkıldık ya. Oyunda çok fazla İspanyol oyuncu var arkadaşlar. Aman Allah'ım. Bu kim? Bir an Kvaratskhelia diyecektim. Bu kim arkadaşlar? Hangi kaleciydi bu? Aa, Mamardashvili. Evet, Gürcistan Kvaratskhelia mı diyecektik. Kaleciyi görünce Mamardashvili geldi. İyi bir kaleci. 86'lık Gavi. Gavi. Gavi geliyor. Gavi geliyor arkadaşlar. Gavi. Evet, 86'lık kartı 17 yaş 2023'te yıldızının parladığı zamanlar arkadaşlar. Zubimendi, onun başka bir çeşidi geldi. İspanyol, bıktırdın bizi. Orta saha Euro kart ve yine o eleman.
Neyse ya, hiç yoktan Rodrigo'yu aldık diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kendimizi öyle teselli edeceğiz arkadaşlar. Bir şey yok. Burada ne veriyor? Hocam evet. Tamam. Carrasco alınabilir. 5 aramanın ardından. Tamam, güzel, Carrasco'yu elde ettik. Sıkıntı yok. Carrasco'yu aldık arkadaşlar. Kullanacağımdan değil de dursun öyle. Yani. Evet. Gavi kartı bir tane daha. Bu arada Kroos kartını da alabiliyoruz galiba. Bu kartları yükseltmede kullanabiliyor muyuz? Takasta kullanabiliyor muyuz acaba? Bir süredir bunlara hakim değilim. O 80 aramada Valverde ve bunlar da arkadaşlar artık şey. Yani 80 tane arama için bizim burada Valverde almaya değer mi? Emin değilim. Almanya. Kroos. Kroos'un da biliyorsunuz bende 90 küsürlük kartı var. 88'lik kartını kullanmam arkadaşlar. Valverde için arkadaşlar 40 arama daha gerekiyormuş. Bu da Ballack'ın olduğu yerde görüyorsunuz. Yani Ballack kartı var. Buradan devam da edebiliriz. Emin değilim. Sadece şunu merak ediyorum. Can diyelim. Evet arkadaşlar burada iyice oyunu unutmuşum arkadaşlar. Özel takas listesi ve Valverde istediği takasta Salah. Mesela bende Salah kartı yok. Özel kart var. Onu kabul ediyor. Evet. Şu artık Ter Stegen. Valverde istediğin bir şey yok mu ya? Burası okey diyor. Abi oyuncuyu gördüm. Ama benim normal Valverde kartı da var. Bunu anlayamayabilirim. Evet. Valverde ile bir şey yükseltemiyormuşum. Neyse arkadaşlar, siz bana yazarsınız. Şu an sadece İspanya'dan devam etmeli miyim? Ona emin değilim. Şöyle bir daha bakacağım arkadaşlar. Biraz vaktinizi alıyorum ama. Oyuncu diyeceğim. Valverde kartı 90'lık bir kart. Bendeki Valverde kartıyla bu kartı bir kıyaslama yapmam lazım. Seviye nitelikler tabii ki olacak illaki. Takım oyunu bonusunu kaldıralım. Uzun pası 4 fazla. Ofansif var 4 fazla. Defansif 2 fazla. Top kontrol 3. Dribbling 2. Zıplama 2. Dayanıklılık 2. Sadece şut gücü sağdakinin yüksek. Onun dışında birçok özellik daha iyi. Arkadaşlar soldaki kartta. Ama tabii sağdaki siyah kartımız bende kaçlık da önemli.
Kaç yıldız yapmışız? 4 yıldız yapmışım arkadaşlar. O Valverde'yi ben 4 yıldız yapamam. Yani ben siyah kartı kullanmak bizim için daha mantıklı. O zaman Ballack'ı zorlayacağız yani. Hepiniz merak ediyorsunuz. Görmediniz. Ben de görmedim. Bundan 3 tane 3 4 tane açsak yani 4 tane açabiliyoruz gibi. Biraz TF az kalacak ama sizin için. Dawson, Toney, evet, Bajcetic, Antonio, Cucurella, Cucurella, Allah Haaland'da artist yapıp sonra dünyayı tersten gören kardeşimiz. 84'lük bir Brezilyalı geldi. Üzdü beni bu. Tip neymiş ya? Bu adam kim arkadaş? Aa, Lucas Paqueta arkadaş. Total futbol bu işi yapıyor ya. Ne derim. Neyse bir daha. Bu da baya kötü geldi. Bajcetic, Areola, Bajcetic, Cetic. Oha abi ya. Biraz farklı şeyler var. 86'lık bir kart. Jamaika. Jamaikalı biri geldi. Hiç hoşuma gitmedi bu iş. Pinnock. Arkadaşlar İngiltere'de oynayan bir arkadaşımızmış. İlginç bir arkadaş. 1.94 boyu var. 1.94 boyu var. 79 kilo. Yani zıplama 88. O zıplama az. Kafa vuruş 84. Saçmalık. Yani o boyla sen kafa vuramıyorsan git yani dağda bayırda dolaş kardeşim. Ne diye futbolcu ol, değil mi? Çeviriyoruz. Doku. Doku. Ver anasını satayım. Bir tane daha ver. Eksik, eksik kalmasın. Bajcetic. Valla Bajcetic'in turşusunu kuracağım arkadaşlar. Bajcetic artık neyse. Alman bir oyuncu geliyor. Forvet. Alman forvet. Sanki kim vardı ki arkadaşlar ya? Sane geldi. Sane kaçlık? 86'lık cacık. Cacık arkadaşlar. Cacık. Evet, Fransız. Fransız defans. Fransız defans. Kim geldi? Fransız defans. Eurocard. Fransız defans. Fransız defans. Bu kim lan? Upamecano ya. Yani bir an Rüdiger'i Alman değil de Fransızmış gibi hayal ettim. Olmadı arkadaşlar. Buradan bayağı cacık şeyler çıkarttı. Ama Musiala'ya kadar alıyoruz herhalde. Yani kullanacağımdan değil tabii ki. Brand. Abi çok iyi ya. Oyuncuların yüzleri çok iyi. Bakar mısınız arkadaşlar şuna?
Yapıyorlar ya. Bu sporu yapıyorlar. İlk ayak ilk. Total Football bu yüz işini yapıyor arkadaşlar. Yemin ediyorum bak birebir aynısı. Adam tutmuş kafayı yapıştırmış oraya. Şeyin yüzüne bakın abi. Vallahi. Muhteşem ya. Gerçekten bu kartı bu oyun yapmış durumda. Evet arkadaşlar, paket açılımı bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka Total Football videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.